Yola gittim gelirim diye, tabancamı doldurdum vururum diye. Hiç aklıma gelmedin ölürüm diye, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Hiç aklıma gelmedin ölürüm diye, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermeye. Camiye yaymışlar keyit derisi, karşıdan geliyor güzel sürüsü. 10 tabaklı deftere de yazsam derdimi, yine baş olmuyor üçte birisi. 10 tabaklı deftere de yazsam derdimi, yine tükenmiyor üçte birisi. Şu dağların gümbürtüsü başıma vurur, nazlı yarın hayali karşımda durur. Başka nece konuşacağız galiba? Konuşmaya gel. Yapayım, nereye gitmeye? Düşünüyorum, düşünüyorum. Neyi ne düşünüyorum, neler yapmak. Fakirlik başıma bela, gitsin diyor, gitmiyor ki. Beş nüfusa bir tek ekmek yetsin diyor, yetmiyor ki. Beş nüfusa bir tek ekmek yetsin diyor, yetmiyor ki. Sağ olun yavrum.
İpeklisinden dikseler, toprağını pirinç pilavından yıksalar, cicili de kaşık olmayınca başlamam yekte. Yekte anam yekte, bastırmalar denkte. Hak ne olursa olsun kardeş bu gençlikte. Oğlan hamamlıkta, gelin samanlıkta. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Ding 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 ding, şing ding ding ding, şing ding ding, ding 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 ding, ding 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 ding. Çok sallama göbeği, düşürürsün bebeği. Bebek girmiş yaşına, şapka ister başına.